Merhaba. dört Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi, Ankara Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere dokuz koşulu Ankara programının sadece ikinci altılısını yorumlayacağız. Ankara programındaki ilk altılı yorumlarımız ile İzmir ve Diyarbakır programındaki tüm koşu yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Detaylı analizlerimizi izlerken beğeni yapmayı ihmal etmeyelim. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Ankara yorumlarımıza başlayalım. Dördüncü koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, handikap on altı yarış, bin beş yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda aşırı süratli bir tempo olabilir. Sadece turbo fanı startta biraz oyalanıyor ve mecburi bekleme yapıyor. Kalan tüm isimler iyi çıkıyor ve liderliği alarak yarışmak istiyor. Bunlardan bazıları ısrarcı olacak. Bazıları da önde bekleme yapacak. Mesafeye göre konumlanmanın çok önemli olduğu bu mücadelede her türlü sonuç çıkabilir. dört numaralı Lamberhurst son kazandığı yarışta buradaki rakibi Nord Paşa'yı yakın takip edip düzlükte kolay atladı ve kolayca bir yarış kazandı. Son yarışında ikinci olurken yine buradaki rakiplerinden Nord Paşa'yı ve Katalist'i de kolaylıkla geride bıraktı. Bugün de geriden gelecek çok güçlü bir isim yokken ön grubun güçlü atlarından biri olduğu için kazanabilir. Biz süratli tempoda ilk sıradan yazmanızı önereceğiz. iki numaralı Ünlü'nün oğlunun düzlük sprinti çok iyi. Erken yürümez ve sabırlı bir ön grup beklemesi yaparsa düzlükte bu rakipleri yakalamakta zorlanmayabilir. Önde yarışı sürdürecek olan altı numaralı Katalist'i de sigorta amaçlı yazmak istiyoruz. Bu atın son yarışlarını görmezden gelelim. Süratli tempoda bile liderliği alıp düzlüğü önde görürse bitirme şansı olabilir. Selim bu aralar çok tercihli at biniyor. Yani şansı olmayan ata bineceğini düşünmüyoruz. İç kulvar avantajı ile temposunu rakiplerine kabul ettirirse bir ihtimal bitirebilir. Kuponlarda olmasında fayda vardır.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, iki, altı şeklinde oldu. Eğer risk almak istemiyorsanız bu koşuyu kesinlikle kapatınız. Bu atlar haricindeki isimler eşit şansa sahiptir. Hiçbir için kazanamaz diyemeyiz. Biz öngördüğümüz şartlara göre yorumladık ve üç isim önerdik. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Beşinci koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı bir yarış, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Pedigri ve hazırlık bakımından dikkat çeken iki isim var. beş numaralı Valtrox ve altı numaralı Crime'ın Dream çok hazır ve pişkin görüntüleri ile ilk yarışlarında iddialı olacak isimlerdir. Bu ikili arasından bir birinci çıkma ihtimali yüksek ama yanlarına iki at daha önereceğiz. Kaliteli pedigrileri ve beğendiğimiz idman durumu ile dikkatimizi çeken isimler, bir numaralı Born to Trust ve sekiz numaralı Silver Gift oldu. İkisi de bizce ilk yarışı için yeterli hazırlığa sahiptir. İdman görüntüleri de iyi olunca yazmamız şart oldu. Kesinlikle tüm kuponlarda olsunlar. Muhtemelen dört at ile bu şartlı bir koşuyu geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız, beş, altı, bir, sekiz şeklinde oldu. Altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, grup bir yarış, bin beş yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda iki tane süratli isim var ama biz temponun süratli başlayacak olmasına rağmen ilk şansı bir numaralı Akdağ Fırtınası'na vereceğiz. Son yarışında yedinci olabilen Akdağ Fırtınası bizce kötü koşmadı. İlk metrelerde liderliği almıştı ama Ulu Arat gibi süratli bir at değilip tempoyu çok yükseltti. Akdağ Fırtınası onu sonradan atladı ve düzlükte bir arada tüm gruba hakimiyetini hissettirmişti. Ama yükselen temponun sonucunda son metrelerde direnecek gücü kalmayınca yedinci olabildi. Bugün tempoyu yükseltecek olan İlaytay olacak. Daha kısa mesafelerde daha yüksek tempoda kaçabiliyor ama bu mesafede tam olarak ne yapacak bilemiyoruz. Akdağ Fırtınası'nın arkasına yerleşirse bizim için daha iyi olur. Tempoyu belirleyen Akdağ Fırtınası çık bitir yarışı yapabilir. Ama İlaytay liderliği alıp şansım az diye aşırı yüksek tempoda kaçarsa işler karışabilir. Bu sebeple Akdağ Fırtınası'nı tek olarak yazamıyoruz ama çok tuttuğumuzu belirtelim.
on iki numaralı Kalbimdesin'in son yarışını hiç beğenmedik. Daha önce uzun mesafede de yarış kazanmıştı. Kocaeli pistinde de yarış kazanmıştı. Yani pist ve mesafe kesinlikle sorun değildi. Son viraja gelmeden kazanamayacağı belli olan Kalbimdesin, binicisinin ataklarına karşılık veremiyordu. Yine de düzlükteki atakları ile yedinci olabilirdi. Biz o gün için anlık problem olduğunu düşünüyoruz. Çok daha hazır geleceği bu koşuda süratli tempoyu da iyi değerlendirecektir. Bugün kuponlara yazalım. dört numaralı Hedbe, sekiz numaralı Uzun Dalga ve yedi numaralı Kozmos'ta bugün değerlendireceğimiz isimlerdir. Hata kollayacak bu atları da yazıp burayı geçmeye çalışalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, on iki, dört, sekiz, yedi şeklinde oldu. yedinci koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, kısa vade sekiz yarış, bin beş yüz metre kum pistte koşulacaktır. beş numaralı Power Song ilk yarışında sprintte geciktiği için ikinci olmuştu. Sonraki yarışlarını bin dört yüz metre mesafede kolay ve gösterişli kazandı diyebiliriz. Özellikle son kazandığı yarışta ön grubu yakın takip ederken çok istekli olduğu belliydi. Binicisinin teşviklerine hemen cevap veriyordu. Düzlükte de yolu bulunca kolaylıkla liderliği aldı ve binicisi tarafından hiç de zorlanmadan yarışı kazandı. Bugün de ciddi rakipleri var ama bu performansı ile biz geçileceğini pel düşünmüyoruz. Kumda orta mesafelerde tek yazmaya devam edelim. beş numaralı Power Song geçilmez diyor ve günün net bankosu olarak öneriyoruz. sekizinci koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade yedi yarış, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. beş numaralı Yağız Turbo son yarışında düzlükte iç kulvardaydı ve Serhun Efe ile erken mücadeleye girdi. Aslında yanlış pozisyonda olmasa rakibini bir ihtimal geçebilirdi. Bugün de benzer şartlar var ama biz yine de çok güvenemedik.
Aynı yarışın altıncısı olan bir numaralı Gülgökbey'i de bugün yazalım. O yarışta on boy kadar startta kalmıştı. Düzlüğün sonlarında etkili gelecekmiş gibi gözüktü ama önü kapanınca sprintine devam edemedi. Sonrasında çok zorlanmadan altıncı olarak yarışı bitirdi. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde yarışacak. Daha önce bu atı meydandan çıkaran isim Gökhan Kocakaya'ydı. Bugün de iyi start aldırabilirse bizce sonlarda mutlaka etkili olacaktır. altı Sarı Taha'nın gidişat avantajı var. Rakipler sert ama liderliği alıp arka grubu uyutabilir. Dikkate alınmazsa cezayı kesebilir. dört numaralı Katı Cesur, iki numaralı Beray Sultan ve üç numaralı Deli Umut da bu koşuda yazacağımız isimlerdir. Burayı biraz zorlu gördük. Özellikle favorilerin eksik koşma ihtimalleri olduğunda ciddi bir sürpriz çıkabileceğini düşündük. Bu sebeple burada at elemenizi tavsiye etmeyiz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız beş, bir, altı, dört, iki, üç şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı on dokuz yarış, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu şartlı on dokuz mücadelede iki isim dikkatimizi çekti. Yarış gören atların neredeyse hiçbirini beğenmedik. İlk yarışına çıkacak olan üç numaralı Babili ve ilk yarışında kötü koşan dört numaralı Bonçeval'in idman görüntülerini beğendik. Ne yapacağı belirsiz bu ikiliden birinin kazanma ihtimali bizce yüksektir. Ama çok güven verdiklerini de söyleyemeyiz. Bu iki isim haricinde tuttuğumuz bir at yok. üç ve dört sıralamasını küçük kuponlar değerlendirsinler. Bazen altılı şablon fiyatını hesaplayamayıp yorumda soranlar oluyor. Bu kupon ne kadar tutuyor diye. Tüm atları detaylı analiz yapıp yorumlarımız için bir beğeni yapmayı çok gören yarışsever, kupon fiyatının hesabını bize soruyor. Küçük kupon yapıyorsanız yorumlarımızı tekrar dinler bütçenize göre bir kupon oluşturabilirsiniz. üç ve dört sıralamasını küçük kupon yapan bu kişiler için yeterli görüyoruz. Geniş kuponlarda ayrım yapmayacağız. Sıralama önermeksizin hepsi işaretleyelim ve günü sonlandıralım.
Ankara yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Yarış günü saat on gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.